Minecraft haber bülteninin ilk yayınına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın geleceği hakkında konuşacağız. Yanımda Bay Elmas Bloğu var.
Merhaba sayın seyirciler.
Evet Sayın Elmas Bloğu. Nasıl olduğunu düşünüyorsunuz yeni özelliklerin? Yani nasıl bir tekstürünüzden hoşlanıyor musunuz?
Evet, hoşlanıyorum tekstürümden.
İyi, iyi. Bence de hoşlanın. Çünkü çok güzel. Yani bilemiyorum. Bence gayet güzel. Her neyse. Sonraki konuk. Sıradaki konuğumuz Obsidian. Obsidian merhaba. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyidir, iyidir. Benden de. Son günlerde biliyorsunuz Jep arkadaşımız sizin hakkında bir portalımsı bir renk katmış size. Daha açmış sizi ve katılığınızı yok etmiş. İnce yumuşacık bir şey olmuşsunuz. Nasıl düşünüyorsunuz bunun hakkında? Düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Yeni halim bence daha güzel olacak.
Güzel düşünceler. Cidden takdir ettim. Genelde diğer bloklar birazcık kızdı ama yine de bence gayet güzelsiniz. Güzel de olacaksınız. Evet, sıradaki konuk. Şimdi sıradaki konuğumuz Zümrüt Bloğu. Efendim nasılsınız?
Kötüyüm.
Neden?
Çünkü tekstürümü değiştirecekler.
Halbuki ben sizin değişiminizi çok sevmiştim yani. Gayet güzel olacaktınız. Artık build'lerde daha fazla kullanılacağınızdan emindim.
Zaten kullanılıyorum.
Ne? Zaten kullanılıyor muyum? Ya tabii ki de kullanılıyorsunuz da. Yine de daha fazla kullanılacaksınız. Mutlu olsanız da. Neyse. Kimsenin mutluluğuna karışamam. Umarım memnun olursunuz. Sıradaki konuk Crafting Table, aka çalışma masası. Evet dostum, nasıl düşünüyorsun? Üstündeki gereksiz malzemelerin hepsi alınacak. Ne düşünüyorsun?
Bedava temizliği kim sevmez ki?
Güzel, bedava temizlemeyi kim sevmez değil mi? Ah ah. O zaman siz memnunsunuz herhalde.
Tabii ki de memnun.
İyi iyi. Umarım daha fazla update'te sizi gene değiştirirler ve daha güzel olursunuz. Yani zaten güzelsiniz. Evet, bugünlük sanırsam bu kadar yeter. Haber bülteninin sonuna geldik. Efendim, Rize Çay sponsorluğunun sonuyla bitiriyoruz.